Senin tipin değişmiş.
Olabilir.
İyi, sorun çıksın istemiyorum. Bana önceki hayatımda ne olduğumu söyle gideceğim.
Söyledim ya, senin ne olduğun belli değil.
Ne demek belli değil ya? İlla ki bir şeyimdir baksana. Öğrenmem lazım. Doğru mesleği seçeceğiz herhalde.
Yahu belki de Karamanbaydın. Öyle mi yaşayacaksın Allah Allah?
Neydi o?
Ağzı siyah bir yılan cinsi.
İyi, sensin ağzı siyah yılan.
Yalnız sırada bekleyenler var.
Ya bir bak. Mankendim diye hissediyorum ben ama.
Doğru.
Ha, ünlü bir şeydim kesin. Yani şarkıcı, artist. Ki astronot da olabilir. Ana Fato, yer çekimine karşı gelebiliyorum. Hatırla, bizim salonda kapı eşiğine yalın ayak çıkmışlığım var benim.
Ağaca da çıkıyorsun.
Evet lan ama astronot olmayayım ya. Uzay çok uzak. Bence daha yakın bir şey olsun. Evle iş yürüme mesafesi olmalı.
Trafik doluyor.
O zaman benim eve yakın bir meslek yap.
Ay! Önceki hayatında sen bir kabilede aşçıymışsın. Git!
Ana kabilede aşı mı yapıyormuşum? Hii, ben aşıdan çok korkarım ha.
Aşçı aşçı. Yemek yapan aşıcı değil.
Ahçı demiyor mu ona? Ahçı mı ahçı mı?
Aşçı. Şeyle ay yapamadım da.
Oha! O desene! Oha! <laughs> Elimin tadını halkla buluşturmam lazım lan. Kalk Foto! Aşçıyım lan. Para da vermiyorum.
Evet, son olarak nohuttan bir avuç daha içine koyuyorsunuz.
Nohuttan bir avuç daha.
Aşure için bütün malzemeleri tencere içine koyduk.
Tamam.
Şimdi kapağını kapatıyoruz.
Kapağımızı kapatıyoruz.
Artık altını açabiliriz.
Kapattık.
Aşuremiz pişmeye hazır.
Evet.
Ve en önemlisi tarçın.
Açtık. Tarçınımızı zaten hazırladık. Burada.
Onu en son içine katıyorsunuz.
Evet. Onu en son içine katıyorsunuz. Tamam.
Evet, artık bekleme zamanı.
Bekleme. Tamam.
İsterseniz bir kitap okuyabilirsiniz. İsterseniz böyle güzel bir dizi izleyebilirsiniz. Ben genel olarak böyle biraz, yani ne bileyim yani sıkılıyorum, bekliyorum, düdüğe bakıyorum ama beklemek gerekiyor.
Bekliyoruz evet.
Bu şart.
Peki ben böyle dışarıda beklesem?
Şimdi siz biliyorsunuz yani aşure çok
Anne!
Ne var?
Bu düdüklü duman veriyor.
Ne diyorsun be?
Sıssa yapıyor, tısı duyuyorum. Bir küçük tedirginliğim var. Yok değil anne de.
Kız kendi kendine konuşup durma.
Evet.
Kız mutfağa yardım etmeden nereye gidiyorsun?
Ne haber Samir? Oh. Kusura bakma ya, belimin ayarı yok. Samir, şunun bir tadına bakabilir misin?
Güzel olmuş. Eline sağlık.
Sağ ol, afiyet olsun.
Olmuştur be Zeliha. Buna da şükür.
Afiyet olsun be Hüseyin. Bitir bitir hepsini.
<laughs> Kuzucuğum, tadı biraz değişik olmuş. Sen ne kattın bunun içinde?
Aman canım ne katacağım? Sevgimi kattım. Ben doğuştan asilmişim. Yeni keşfettim.
Aa, ve sen çok akıllı bir kızsın. İstediğin her şeyi yapabilirsin. Ama bak biliyorsun,
Biraz daha vermek isterdim yavrumu. Ama şimdi aşçı olmaya gideceğim.
biraz daha tatlı olmaz mıydı?
Anam da mı aşçıydı benim be?
Tekrar mı yapsan acaba bunu bir daha Zeliha kızım?
Amca, burada sadece kahve lokum bokum mu var?
Evet.
O zaman ben buraya ahçı olamam.
Yani.
Üzüldün mü?
Yok.
İyi.
Hello, hello, my friend. Welcome. Lunch menu. My friend, hello. Hello, welcome.
Hello. Ünlü bir aşçıya ihtiyacınız var mı?
Aşçı mı? Yok.
Kendin kaybedersin.
Hello, welcome.
Tatlı size dokunur diyorum. Allah Allah. Üzmeyin beni ya. Dayı uyan, bugün şanslı günündesin. Ana, ben bu avarak suratı nereden hatırlıyorum ya?
Deliha?
Emlakçı Faik.
Sen nereden çıktın?
Ulan asıl sen nereden çıktın? Yurt dışına kaç demişlerdi. Gele gele iki mahalle öteye mi geldin?
Ya ne kaçacağım be? Sektör değiştirdim.
Tipini de değiştirmişsin. Kim yaralı seni? Malaktın yalak olmuşsun.
Sensin yalak. Alo! Dokunma, ipek gömlek.
Bu çirkin yer senin mi?
Benim yeni Nusret'im ben.
Sen! Lan yürü git. Biz de sattığı evlerin parasını ne yaptı diyorduk. Aça aça bunu mu açtın? Hırsız! Tipe bak.
Hadi yavrum hadi, seninle uğraşamam ben. Naş, naş.
El kol yapma bana. Anneanneme söz vermesem seni burada yere tükürürüm de.
Fakirler aşağı mahallede deli açma. Bak şimdi buradan sağdan dönüyorsun. Diz direkt aşağıya. Deliha.
Ya ha.
Anana selam söyle. Acıkırsa bura gelsin. Doyururum ben onu. Doyururum ben onu.
Kusura bakma.
Ya tasmasız gezdirmeyin kardeşim bunu.
Hadi hadi.
Çoluk çocuğun sınır bu ya.
Çakma Nusret.
Deli bu kız ya.